mutluluğun ve esenliğin basit bir anahtarına sahip olduğunuzu hayal edin. Her mutfakta bulunabilecek, kadim bir sihre ve gizli güce sahip tek bir ürün var. Muhtemelen her zaman elinizin altında olduğunun farkında bile değilsiniz. Ancak sadece birkaç kişi onun gizli özelliklerini nasıl ortaya çıkaracağını biliyordu. Sarımsağın yüzyıllar boyunca neden sadece bir mutfak malzemesi değil, aynı zamanda güçlü bir koruyucu tılsım olarak kabul edildiğini hiç merak ettiniz mi? Bugün sizlerle basit bir sarımsağın hayatınızı nasıl değiştirebileceğini, size sağlık, koruma ve hatta finansal refah getirebileceğini paylaşmak istiyorum. Bu video dünyaya bakış açınızda devrim yaratma potansiyeline sahip. Videoyu sonuna kadar izleyin ve gerçekliğinizi değiştirebilecek bilgileri keşfedin. Sarımsak, bu mütevazı ürünün içinde daha önemli bir şey sakladığını düşünmeden onu kaç kez yemeklerinize dahil ettiniz? Onu sadece yemeğimizin lezzetini zenginleştiren bir baharat olarak görmeye alıştık. Ancak daha derine indiğimizde, keskin aroması ve baharatlı tadının ardında dünyanın dört bir yanındaki kültürlerde tanınan güçlü bir kuvvet yatıyor. Çok eski zamanlardan beri sarımsak sadece bir yiyecek değil, aynı zamanda koruma, güç ve sihrin de sembolü olmuştur. Atalarımızın evlerini kapıların üzerine sarımsak demetleri asarak nasıl koruduklarını hatırlayın. Bu sadece bir gelenek değil, sarımsağın kötü ruhları, karanlık güçleri ve negatif enerjileri uzaklaştırma yeteneğine sahip olduğuna dair köklü bir inançtı. Her kültürde bu inanç kendini farklı şekillerde göstermiştir. Eski Mısır'da kutsal bir bitki olarak kabul edilirdi. Roma'da lejyonerler güç ve cesaret için savaşlardan önce onu tüketirken, Rusya'da sarımsak uzun bir yolculuğa çıkmadan önce onları talihsizlik ve tehlikelerden koruyacağına inanılan botlara yerleştirilirdi. Koruyucu işlevine bakarak başlayalım. Sarımsak eski zamanlardan beri kötü güçlere karşı güçlü bir tılsım olarak kabul edilmiştir. Eski zamanlarda insanlar sarımsağın güçlü kokusunun sadece kötü ruhları değil, hastalıkları da kovduğuna inanırlardı. Korunmadan bahsettiğimizde, sadece fiziksel savunmadan değil, aynı zamanda ruhsal korunmadan da bahsediyoruz.
Sarımsak, mekanı arındırmak ve insanları olumsuz etkilerden korumak için ritüellerde kullanılmıştır. Örneğin, Yunanistan ve Roma'da nazardan ve lanetlerden korunmak için evlere asılır ve muska olarak takılırdı. Bugün bile, 21. yüzyılda, birçok insan bu gelenekleri takip etmeye devam ediyor. Çağdaş ezoterik uygulamalarda, sarımsağın çevreyi negatif enerjiden temizleyebileceğine inanılır. Eğer evinizde ağır bir atmosfer olduğunu hissediyorsanız ya da şansınızın sizi terk ettiğini düşünüyorsanız, en eski yöntemlerden birini deneyin. Odanın farklı köşelerine birkaç diş sarımsak yerleştirin. Bu basit ritüel, mekanın enerjisini tazelemeye ve negatif titreşimlerden kurtulmaya yardımcı olur. Ancak koruma, sarımsağın gücünün yalnızca bir yönüdür. Şimdi de sağlık üzerindeki etkisine bakalım. Sarımsağın doğal bir antibiyotik olarak adlandırılması tesadüf değildir. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve vücudu sayısız hastalıktan korumaya yardımcı olan güçlü antiseptik ve antiviral özelliklere sahiptir. Çocukken büyükannelerimizin bize soğuk algınlığının ilk belirtisinde bir diş sarımsak yememizi tavsiye ettiklerini hatırlayın. Mutluluğun ve esenliğin basit bir anahtarına sahip olduğunuzu hayal edin. Her mutfakta bulunabilecek, kadim bir sihre ve gizli güce sahip tek bir ürün var. Muhtemelen her zaman elinizin altında olduğunun farkında bile değilsiniz. Ancak sadece birkaç kişi onun gizli özelliklerini nasıl ortaya çıkaracağını biliyordu. Sarımsağın yüzyıllar boyunca neden sadece bir mutfak malzemesi değil, aynı zamanda güçlü bir koruyucu tılsım olarak kabul edildiğini hiç merak ettiniz mi? Bugün sizlerle basit bir sarımsağın hayatınızı nasıl değiştirebileceğini, size sağlık, koruma ve hatta finansal refah getirebileceğini paylaşmak istiyorum. Bu video dünyaya bakış açınızda devrim yaratma potansiyeline sahip. Videoyu sonuna kadar izleyin ve gerçekliğinizi değiştirebilecek bilgileri keşfedin. Sarımsak, bu mütevazı ürünün içinde daha önemli bir şey sakladığını düşünmeden onu kaç kez yemeklerinize dahil ettiniz? Onu sadece yemeğimizin lezzetini zenginleştiren bir baharat olarak görmeye alıştık.
Ancak daha derine indiğimizde, keskin aroması ve baharatlı tadının ardında dünyanın dört bir yanındaki kültürlerde tanınan güçlü bir kuvvet yatıyor. Çok eski zamanlardan beri sarımsak sadece bir yiyecek değil, aynı zamanda koruma, güç ve sihrin de sembolü olmuştur. Atalarımızın evlerini kapıların üzerine sarımsak demetleri asarak nasıl koruduklarını hatırlayın. Bu sadece bir gelenek değil, sarımsağın kötü ruhları, karanlık güçleri ve negatif enerjileri uzaklaştırma yeteneğine sahip olduğuna dair köklü bir inançtı. Her kültürde bu inanç kendini farklı şekillerde göstermiştir. Eski Mısır'da kutsal bir bitki olarak kabul edilirdi. Roma'da lejyonerler güç ve cesaret için savaşlardan önce onu tüketirken, Rusya'da sarımsak uzun bir yolculuğa çıkmadan önce onları talihsizlik ve tehlikelerden koruyacağına inanılan botlara yerleştirilirdi. Koruyucu işlevine bakarak başlayalım. Sarımsak eski zamanlardan beri kötü güçlere karşı güçlü bir tılsım olarak kabul edilmiştir. Eski zamanlarda insanlar sarımsağın güçlü kokusunun sadece kötü ruhları değil, hastalıkları da kovduğuna inanırlardı. Korunmadan bahsettiğimizde, sadece fiziksel savunmadan değil, aynı zamanda ruhsal korunmadan da bahsediyoruz. Sarımsak, mekanı arındırmak ve insanları olumsuz etkilerden korumak için ritüellerde kullanılmıştır. Örneğin, Yunanistan ve Roma'da nazardan ve lanetlerden korunmak için evlere asılır ve muska olarak takılırdı. Bugün bile, 21. yüzyılda, birçok insan bu gelenekleri takip etmeye devam ediyor. Çağdaş ezoterik uygulamalarda, sarımsağın çevreyi negatif enerjiden temizleyebileceğine inanılır. Eğer evinizde ağır bir atmosfer olduğunu hissediyorsanız ya da şansınızın sizi terk ettiğini düşünüyorsanız, en eski yöntemlerden birini deneyin. Odanın farklı köşelerine birkaç diş sarımsak yerleştirin. Bu basit ritüel, mekanın enerjisini tazelemeye ve negatif titreşimlerden kurtulmaya yardımcı olur. Ancak koruma, sarımsağın gücünün yalnızca bir yönüdür. Şimdi de sağlık üzerindeki etkisine bakalım. Sarımsağın doğal bir antibiyotik olarak adlandırılması tesadüf değildir. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve vücudu sayısız hastalıktan korumaya yardımcı olan güçlü antiseptik ve antiviral özelliklere sahiptir.
Çocukken büyükannelerimizin bize soğuk algınlığının ilk belirtisinde bir diş sarımsak yememizi tavsiye ettiklerini hatırlayın. Bu tavsiye sadece halk bilgeliği değil, sağlığı iyileştirmek için zaman içinde test edilmiş bir yöntemdi. Bilimsel açıdan bakıldığında sarımsak, bakteri ve virüslerle savaşan, kardiyovasküler sistemi güçlendiren ve hatta kanser hastalıklarının önlenmesine yardımcı olabilen allisin gibi aktif maddeler içerir. Ancak daha da önemli olan şey, vücudun enerjisi üzerindeki etkisidir. Sarımsak tükettiğinizde, sadece fiziksel sağlığınıza dikkat etmekle kalmaz, aynı zamanda vücudunuzu sizi dışarıdan gelen olumsuzluklardan koruyan pozitif enerjiyle doldurursunuz. Sarımsağın gücünden Budist geleneğinde ve Doğu öğretilerinde de vücudun enerji akışını etkileyebilen bir unsur olarak bahsedilir. Sarımsak tüketiminin iç enerjiyi dengelemeye, ruhu güçlendirmeye ve zihni gereksiz düşüncelerden arındırmaya yardımcı olabileceğine inanılır. Kişi kendisiyle uyum içinde olduğunda, enerjisi başarıya ve esenliğe ulaşmaya yönelir. Bu süreçte sarımsak, ruhsal arınma ve restorasyon sürecini hızlandıran bir katalizör görevi görür. Sarımsağın en büyüleyici yönlerinden biri de şans ve finansal başarıyı çekme yeteneğidir. Kulağa inanılmaz geliyor, ancak birçok halk inancında sarımsak genellikle hanelere zenginlik ve bolluk çekmek için kullanılırdı. Birçok kültürde finansal akışları iyileştirmek için cüzdana veya masanın üzerine konurdu. Bu ritüelin derin bir önemi vardır. Sarımsak, alanı temizleme yeteneğiyle, maddi malları çekmeye elverişli enerjik bir temel oluşturur. Örneğin, Feng Shui uygulamasını ele alalım. Bu eski Çin mekan biliminde sarımsak da önemli bir rol oynar. Sarımsağın, evin belirli alanlarına yerleştirildiğinde, zenginlik enerjisini harekete geçirmeye yardımcı olduğuna inanılır. Evinizin bolluk bölgesine birkaç diş sarımsak yerleştirirseniz, finansal akışları canlandırabilir ve işlerinize iyi şanslar çekebilir. Masanızın üzerine koyarsanız, işte başarıyı teşvik eder ve kariyer beklentilerinizi geliştirir. Sarımsak kullanarak para tılsımı olarak bilinen şeyi yaratma uygulaması da vardır.
Bunu yapmak için birkaç diş sarımsak alır, zenginlik ve refahı simgeleyen yeşil bir beze sarar ve cüzdanınızda taşır ya da ofisinizde saklarsınız. Bu yöntemi kullanan insanlar, böyle bir tılsım yarattıktan sonraki haftalar içinde mali durumlarında iyileşmeler fark ettiklerini iddia ediyorlar. Elbette bunun geleneksel anlamda bir büyü değil, enerji çalışması olduğunu anlamak önemlidir. Belirli eylemlerin ve nesnelerin size iyi şans getirebileceğine inandığınızda, kendi içinizde başarıya yönelik güçlü bir zihniyet yaratırsınız. Bilinçaltınız bu hedef doğrultusunda çalışmaya başlar ve hayatınızda gerçek değişikliklere yol açar. Sarımsak burada yalnızca bir katalizör görevi görür, kendi enerjinizi yoğunlaştırır ve onu doğru yöne yönlendirir. Ancak sarımsağın farkındalıkla kullanılması gerektiğini unutmamak gerekir. Gücü ancak kişi ona inandığında ve onu belirli bir amaç için kullandığında kendini gösterir. Çaba göstermez ve kendinizi başarıya göre hizalamazsanız, evde sadece sarımsak bulundurmak sizi zengin ve başarılı yapmayacaktır. Sarımsak, içsel olanaklarınızı ortaya çıkarmanıza ve onları doğru şekilde yönlendirmenize yardımcı olan bir araçtır. Sarımsağın etkisini artırmak istiyorsanız, onu iyi şans getiren diğer unsurlarla birleştirmeyi deneyin. Örneğin, Çin geleneğinde sarımsak ve pirincin kombinasyonu olumlu kabul edilir. Pirinç bereketi simgelerken, sarımsak koruma ve arınmayı temsil eder. Bu basit kombinasyon zenginlik çekmek için ritüellerde kullanılabilir. Tüm bunların sağlığımız ve refahımız üzerinde olumsuz bir etkisi vardır. Sarımsak, etrafınızdaki alanı arındıran doğal bir filtre görevi görerek daha sağlıklı bir ortam yaratabilir. Yapabileceğiniz basit ritüellerden biri, özellikle havadaki virüs miktarının önemli ölçüde arttığı soğuk havalarda mutfağa veya oturma odasına sarımsak asmaktır. Bu sadece ailenizi hastalıklardan korumaya yardımcı olmakla kalmayacak, aynı zamanda herkesin takdir edeceği sıcak bir temizlik ve sağlık atmosferi yaratacaktır. Sarımsağın bir başka ilginç uygulaması da yaşamsal enerjiyi geri kazanma konusundaki olağanüstü yeteneğiyle ilgilidir.
Enerjik bir bakış açısıyla, bir kişinin sağlığı yalnızca fiziksel faktörlere değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel durumuna da bağlıdır. Evde endişeli ve gergin bir atmosfer hüküm sürüyorsa, bu kronik hastalıkların, yorgunluğun ve fiziksel ve psikolojik sağlığın genel olarak bozulmasının nedeni olabilir. Bu durumda sarımsak, yalnızca fiziksel alanın değil, aynı zamanda enerji alanının da arındırılması için bir araç görevi görür. Budist uygulamalarda sarımsak, insanların iç enerjisini dengelemek için bir araç olarak kullanılır. Ailenizde anlaşmazlıklar varsa veya ilişkilerinizin gerginleştiğini hissediyorsanız, barışı yeniden sağlamaya yardımcı olmak için sarımsak ritüelini deneyin. Birkaç diş sarımsak alın ve evinizin farklı yerlerine koyun. Bu, enerjik alanın temizlenmesine, birikmiş negatif titreşimlerin giderilmesine ve aile ortamında çok ihtiyaç duyulan uyumun yeniden sağlanmasına yardımcı olacaktır. Bazen ailelerde, aile üyelerinden birinin sürekli hasta olduğu veya başarısızlıklarla karşılaştığı durumlar ortaya çıkar. Bu, evde negatif enerjinin biriktiğinin ve tüm üyelerin başarısını ve sağlığını engellediğinin bir işareti olabilir. Bu gibi durumlarda sarımsak, ortamın arındırılması için güçlü bir araç haline gelebilir. Bir gece boyunca her aile üyesinin, özellikle de çocukların yatağının altına bir diş sarımsak koymayı deneyin. Sabah sarımsakları toplayın ve uzak bir yere atın. Bununla birlikte evinizde biriken olumsuzlukları uzaklaştıracak ve daha sağlıklı bir alan yaratmaya yardımcı olacaktır. Sarımsak kullanımının önemli bir yönü, sadece fiziksel düzeyde değil, aynı zamanda aile üyeleri arasındaki duygusal denge düzeyinde de uyum sağlamaya yardımcı olma yeteneğidir. Ayurveda ve geleneksel Çin tıbbı gibi bazı doğu öğretilerinde sarımsak, vücuttaki enerji dengesini yeniden sağlamaya yardımcı olan bir bitki olarak kabul edilir. Ailenizde stres, depresyon ya da duygusal tükenmeden muzdarip biri varsa, genel ve duygusal durumunuzu iyileştirmek için sarımsağı günlük yaşamınıza dahil etmeyi deneyin. Tüm ailenin sağlığını iyileştirmek için basit ama etkili bir ritüel vardır. Birkaç diş sarımsak alın ve her bir üyenin başının üzerinden geçirin. Sarımsağın sağlıklarını etkileyebilecek tüm hastalıkları ve olumsuz duyguları nasıl emdiğini hayal edin.
Bu arındırma işlemi sadece fiziksel sağlığın iyileştirilmesine yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda aile ilişkilerinde sakinlik ve uyumu da geri kazandırır. Sarımsak aynı zamanda ailede sevgi ve anlayışı çekmek için de kullanılabilir ki bu birçok kişi tarafından çok değer verilen bir şeydir. Kulağa garip gelse de, bazı kültürlerde sarımsak sadakatin ve insanları birbirine bağlayan güçlü bağların sembolü olarak kabul edilir. Aile ilişkilerini daha sıcak ve daha güvenilir hale getirmek istiyorsanız, bir aile ritüeli deneyin. Her aile üyesi bir diş sarımsak almalı ve karşılıklı bakım ve korumayı sembolize edecek şekilde diğerine vermelidir. Bu basit jest, herkes arasındaki karşılıklı anlayış ve güveni güçlendirmeye yardımcı olur. Bazen aile içindeki uyumu yeniden sağlamak için sadece mekanı arındırmak değil, aynı zamanda evde bir refah ve sevgi atmosferi yaratmak da önemlidir. Bu bağlamda sarımsak sadece bir muska değil, aynı zamanda bereketin ve paylaşılan neşenin de sembolü olabilir. Örneğin, yemek masasının ortasına, ilişkileri teşvik eden bir sağlık ve refah sembolü olarak sarımsak yerleştirebilirsiniz. Bu, evde herkesin deneyimlemek isteyeceği bir bolluk, refah ve mutluluk enerjisi yaratmaya yardımcı olacaktır. Tüm enerjik özelliklerinin yanı sıra sarımsak, göz ardı edilmemesi gereken güçlü bir mutfak malzemesidir. Yiyeceklere sadece yemeklerin lezzetini arttırmak için değil, aynı zamanda aileye fayda sağlayan ek enerji yüklemek için de eklenebilir. Sarımsakla yemek pişirirken, sevdiklerinizin sağlığını ve refahını iyileştirme niyetiyle kullanılabilir. Sevgi ve özveriyle hazırlanan her yemek sadece besleyici bir yemek değil, aynı zamanda herkes için gerçek bir şifa ritüeli olacaktır. Gerçek hayattan bir örnek. Bir ailede anne çorbalara her zaman sarımsak ekler ve "Sarımsak, bizi koru ve bize güç ver" derdi. Bu onun en zor zamanlarda bile ailesinin sağlıklı kalmasına yardımcı olan küçük sırrıydı. Günlük yaşamımızda gerçekleştirdiğimiz küçük ritüeller, pozitif enerji biriktirmemize ve bu enerjiyi sevdiklerimizin korunması ve esenliğine yönlendirmemize yardımcı olur. Elbette söz konusu sağlık ve esenlik olduğunda, sadece ritüelleri ve sembolleri kullanmak değil, aynı zamanda onlara inanmak da önemlidir. Bilincimiz ve niyetlerimiz fiziksel bedenimizle yakından bağlantılıdır.
Sarımsağın bize yardımcı olabileceğine içtenlikle inanırsak, bu hayatımızı dönüştürebilecek güçlü bir pozitif enerji akışı yaratır. Sağlıklı bir yaşam tarzı ve tutarlı sağlık bakımı ile birlikte bu uygulamalar genel refahınızı ve duygusal durumunuzu önemli ölçüde iyileştirebilir ve günlük yaşamınızın birçok yönü üzerinde olumlu bir etkiye sahip olabilir. Sarımsağı sağlık için kullanmanın çok önemli bir yönü, evinizin enerjisini iyileştirme ve daha uyumlu bir ortam yaratma konusundaki olağanüstü yeteneğidir. Bazı eski geleneklerde, birikmiş negatif enerjileri ortadan kaldırmak ve alanı yeni ve taze pozitif titreşimler almaya hazırlamak için bir çocuğun doğumu veya düğün gibi önemli olaylardan önce evi sarımsakla temizleme uygulaması vardır. Ailenizde önemli bir olay bekliyorsanız, evinize iyi şans ve sağlık çekmek için sarımsak temizleme ritüelini deneyin ve mekanı bir kutlama yeri haline getirin. Sarımsağın bir başka ilginç kullanımı da evde sağlık ve esenliği teşvik eden tılsımların yaratılmasıdır. Bunu yapmak için birkaç diş sarımsak alın, onları koruma ve iyi şansı simgeleyen kırmızı bir iple bağlayın ve bu muskayı evinizin girişine veya mutfağa asın. Bu muska sadece evinizi hastalık ve olumsuzluklardan korumakla kalmayacak, aynı zamanda sağlığınıza ve sevdiklerinizin sağlığına dikkat etmenizin önemini size sürekli hatırlatacaktır. Tüm sarımsak ritüellerinin ve uygulamalarının eski bilgi ve geleneklere dayandığını, ancak gerçek güçlerinin sizin inancınızda ve samimi niyetinizde yattığını unutmamak gerekir. Sarımsağın günlük yaşamınızda gerçek bir müttefik olmasını istiyorsanız, onu bilinçli bir şekilde ve büyülü ve iyileştirici özelliklerine saygı duyarak kullanmayı öğrenmeniz gerekir. Tam anlamıyla büyüye inanmasanız bile, sarımsağı her zaman sağlık, güç ve koruma sembolü olarak kullanabilirsiniz. Onu evinize yerleştirerek etrafınızda bir bakım, esenlik ve koruma atmosferi yaratabilirsiniz. Her bir diş sarımsağın, sağlık ve uyumun istisnasız hepimizin her gün arzulaması gereken hedefler olduğunu sürekli hatırlatmasına izin verin. Sonuçta hepimiz mutlu, dengeli ve sağlıklı bir ortamda yaşamak isteriz. Sarımsak, bu hedeflere ulaşmanıza yardımcı olabilecek basit ama güçlü bir araçtır. Onu yalnızca bir koruma ve şifa aracı olarak değil, aynı zamanda ailenize bakmaya ve onları sevgi, şefkat ve ilgiyle kuşatmaya hazır olduğunuzun bir sembolü olarak da kullanın. Bir sonraki videoda, hepimizin elinin altında bulunan günlük nesneleri kullanarak evinize sağlık ve iyi şans çekmek için kullanılabilecek diğer basit ama etkili yöntemlerden kesinlikle bahsedeceğiz.
Bu ritüellerin gücü basitliklerinde yatıyor. Bu bilgiyi hayatınızı iyileştirmek ve her yönden daha mutlu kılmak için kullanma fırsatını kaçırmayın. Her gün size hayatınızın her alanında uyum ve başarıya biraz daha yaklaşma fırsatı verir. Bazen en sıradan ve basit nesneler bile bu dönüşüm sürecinde önemli bir rol oynayabilir. Bu sohbeti bitirirken, inanç ve farkındalıkla kullanıldığında etrafımızdaki her şeyin bir güç, destek ve esenlik kaynağı haline gelebileceğini unutmayın. Sarımsak, basit şeylerin yaşam yolculuğunuzda ve esenlik arayışınızda nasıl güçlü tılsımlar ve müttefikler olabileceğinin sadece bir örneğidir. Evinizdeki her ayrıntı bir koruma sembolü ve hayatınızı sağlık, uyum ve kalıcı başarı ile dolduran bir pozitif enerji kaynağı haline gelsin. Bu videoyu beğendiyseniz, gelecek öğretilerimizi kaçırmamak için beğenmeyi ve bildirimleri etkinleştirerek kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca günlük yaşamınızda iyi şans ve sağlık çekmek için hangi yöntemleri kullandığınızı yorumlarda paylaşın. Hikayelerinizi ve deneyimlerinizi duymak çok ilgimi çekiyor. Her yorumunuzun ve sürekli desteğinizin, özellikle sizin için hazırlanan yeni videoların oluşturulmasına ilham verdiğini unutmayın. Bu yolculuğun sonuna kadar bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere kadar, sevgili dostlarım.